Herkese merhaba. Çağlar Karakış ben. Bahar Podcast programında bu hafta tam da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Başkanı Spano'nun Türkiye'ye gelişinde insan hakları konusunu İnsan Hakları Ortak Platformu'ndan Feray Salman'la beraber konuşacağız. Hoş geldiniz Feray Hanım.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhaba. Herkes gelişini konuşuyor, gelişindeki ziyaretlerini konuşuyor ama bir öncelikli olarak Türkiye'deki insan haklarının mevcut durumunu isterseniz bir konuşalım.
Ya.
Sonrasında devam edelim. Buyurun.
Tabii aslında Türkiye'deki insan haklarının mevcut durumu meselesine bakarken bugün belki bu salgınla birlikte ortaya çıkan pek çok sorun da var. Daha önce örtülü kalmış sorunlar da ortaya çıkıyor. Dolayısıyla kocaman bir insan hakları problemleriyle, yumağıyla aslında karşı karşıya kaldığımız ve hani mücadele alanlarımızı aslında yeniden düşünmemiz gereken bir zaman dilimindeyiz.
Hı hı.
Yani bu aslında hani böyle iyiye gitmiyor olduğumuzu, ele almadıklarımız ya da görünmeyen olanların şimdi görünür hale geldikçe aslında hak ve özgürlüklerden ne kadar uzaklaşıldığını da aslında bize söylüyor. Dolayısıyla pek böyle sevimli bir ortamda mahkeme başkanı pek Türkiye'de hani bu zamanlama neyin nesidir? Hani ona da bir bakmak lazım. Niye hani böyle bir zamanda mahkeme başkanı Türkiye'ye geliyor? Pandeminin de bu kadar hani Türkiye'de ikinci peak yaptığı bir dönemde ilginç geldi bana aslında. Zamanlamaya bir bakmak lazım. Nedir bu zamanlamanın anlamı, kıymeti harbiyesi, onu da görmek lazım. Çünkü aslında ben hani bu tür insan hakları mekanizmalarının Türkiye'de ve bir sürü bir Türkiye gibi aslında hani otoriterleşmenin popülerizmle beraber artık yumaklandığı bir dönem içerisinde mekanizmaların araç haline getirildiği, bir şeyleri olmayan ya da olmaması gereken şeyleri meşrulaştırmanın bir çeşit ayak oyunu olduğunu düşündüğüm bir dönemde yaşıyoruz. Uzun süredir de yaşıyoruz bunu aslında. Yani şöyle bir ayıklarsak, biraz pandemiden uzaklaşalım. Hani bugün yaşadığımız sorunlardan, çünkü gerçekten çok önemli sorunlar aslında geçmişte çözülmemiş olan sorunların da nasıl bir yangına dönüştüğünü aslında bize söylüyor. Ama tabii hani biz insan hakları savunucuları olarak aslında her ne kadar devletler işte siyasi erki elinde bulunduranlar bunları manipüle etmeye çalışsa da insan hakları standartları bakımından hala durduğumuz yerde duruyoruz, sahip çıkıyoruz, onlar bakımından değerlendirmeler yapıyoruz. Tüm meselemiz aslında hani bütün bunlar bakımından içinde bulunduğumuz durumu nasıl tariflediğimizle alakalı.
Şimdi yani hani geldiği döneme bakalım.
Hı hı.
Biz aslında çok uzun süredir eğer sokağa çıkma yasaklarının da bir nevi hani bir şey olağanüstü dönem olarak, ki bence öyle aldığımızda aslında yaklaşık 5 yıldır biz olağanüstü koşullar altında, olağanüstü koşulların yaratıldığı hukukun altında, ki bu hukuk aslında hukukun üstünlüğü evrensel olan değerlerden son derece uzakta bir yerde altında yaşıyoruz. Ve böyle bir dönemde tabii ki aslında hani biz Türkiye bu dönemleri yeni yaşamıyor. Belki hani bütün bu işte 80'lerde 90'larda yaşadığı şey de buydu.
Hı hı.
Ama onları hani belki nitelemek ve tariflemek bakımından arada değişiklikler var. Ama 90'larda ki bir Avrupa İnsan Hakları Mekanizması aslında Türkiye bakımından neredeyse bir can kurtarandı. Çünkü burada bulunmayan adalet aslında orada da tesis ettirilebiliyordu. En azından kabul edilmesi sağlanabiliyordu. Yani işlenmiş olan ihlaller,
Hı hı.
giderilmemiş olanlar, cezasızlık meselesinin bizatihi kendisi, yani hukukun üstünlüğü bakımından da önemli olmazsa olmaz şey taşları, hani ayakları bir şeyin, insan haklarına dayalı bir işte demokratik rejimin ayakları bakımından o dönemler kurtarıcı olan ya da o dönemler aslında destekleyici olan mekanizma biz 2015 yılından bu yana aslında bir gerileme olduğunu görüyoruz ve bu gerilemenin aslında aynı zamanda da hani bu otoriterleşmenin, popülist politikaların otoriterleşmeyi iyice başka bir vehçeye büründürdüğü bir ortam içerisinde mahkemenin bundan etkilenmediğini söylemek çok mümkün değil açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
Hani dolayısıyla hani öyle bir eğilimin içerisinden gidiyoruz bugünkü durumu.
Evet.
Mesela Türkiye şu anda sanıyorum adalete erişim bakımından eğer bir sıralama yapacaksak şey açısından, hani ülkeler arasında, Avrupa Konseyi ülkeleri arasında en ön sıralarda yer alan ülkelerden bir tanesi problem yaşayan adalete erişim bakımından. Adaletin bir biçimde tesis edilemediği, mağduriyetlerin hani giderilemediği, giderilmesi için de bir çabanın da aslında sarf edilmediği ama bu mağduriyetler giderilirken işte bu uluslararası insan hakları mekanizmalarının, özellikle de Türkiye'nin en çok hani baktığı, devletin baktığı, Birleşmiş Milletleri bir kenara ittiği ama Avrupa Konseyi her zaman böyle bir odağında yer aldığı bir yaklaşım çerçevesi içerisinde Bu mekanizmanın bize çok da fazla hani 90'lardaki şey yaptığımız tırnak içerisinde yanımızda hissettiğimiz haklı mücadelemizi daha da haklı kılacak bir o bağımsızlık ve şey içerisinde, etkinlik içerisindeki hareketini görmüyoruz. Yani bir sürü şikayet oldu tabii hani şey açısından, hani insan hakları örgütleri dediler ki ne yapıyorsun yani, hani geliyorsan o zaman bütünüyle gör çerçeveyi.
Tabii biraz şey de evet. Evet.
Bir yerden bakma sadece. Neyse, sen söyle.
Yani yo, bir yandan da tabii yani diyor ki sadece boğazı görme, yani bir yandan da tamam bizi de, çünkü mesainin büyük bir çoğunluğunu halen harcıyorsun ve harcayacağın da daha büyük bir devasa yani buzdağının görünmeyen kısmının daha büyük olduğu da az çok ortada.
Hı hı.
O yüzden de insanlar bir beklenti, yani en azından kendiyle ilgili.
Evet.
Tam da bunu beklerken en büyük tartışmalardan bir tanesi İstanbul Üniversitesi'nden Fahri Doktora alması ile ilgili bir mevzuya dönüştü.
Evet.
Yani tam overlockçu ayağımıza geldi, biz AİHM'e kadar gidecektik, o bize geldi derken şimdi bir anda İstanbul Üniversitesi, hocalar bununla ilgili yazılar yazdılar. Rıza Hoca da, Rıza Türmen de bununla ilgili bir şeyler söyledi.
Evet.
En son Mithat Sancar, HDP eş Genel Başkanı, o bir şey söyledi.
Hı hı.
Özgür Özel yine aynı şekilde CHP sözcülerinden o bir şey söyledi. Siz nasıl okuyorsunuz bunu?
Valla ben açıkçası mesela bu hani şeye bakalım, üniversiteler şimdi böyle bir otonom yapılar mı? Değiller. Yani dolayısıyla İstanbul Üniversitesi'nin hangi zihniyetle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Başkanı'na mesela cüret ettiğini anlayamadım ben bir kere her şeyden önce. Yani bunu hani bir bakmak lazım. Yani değil mi?
Hı hı.
Çünkü mahkeme bizim bakımımızdan o mahkeme de yer alanlar, görev alanlar aslında hani bu tabii ki akademik hayatları var, şu var, bu var falan filan ama en azından şey hani mahkemede var olmanın şeyini bir bağımsız, hani şey olmayan, bir tarafgirlik göstermeyen, bu tür şeylere aslında ihtiyacı da olmayan bence, yani İstanbul Üniversitesi'nin fahri doktorluğuna kıymetlidir elbette ama ihtiyacı olmayan bir durum içerisinde ben böyle şey gibi damdan düşer gibi böyle bir fahri şeyin verilmesi meselesine baştan dışta İstanbul Üniversitesi bakımından da bakmamız lazım. İstanbul Üniversitesi'nden doğru baktığımız zaman aslında gerçekten hani artık OHAL döneminde değiştirilen mevzuatlarıyla, OHAL döneminde ki ihraçlarıyla ve haksız, yani hala çünkü haklılıkları ortaya çıkarılmamış meseleler bunlar. Doğru düzgün bir şey yok. Hani bir adaleti çalıştıracak ve evet atılmaları gerekirdi sonucuna hiç ulaşmayacağımız bir gecede hazırlanmış listelerle kişi atabilen, öğretim üyelerini atabilen bir üniversite tarafından bir kere böyle bir şeyin hani düşünülmüş olması soru işareti yaratır. Bakmak lazım. Kabul etmiş olması başka bir soru. Yani bir yerde konuşabilir bu tür kişiler. Evet, davetlerde konuşabilirler. Sınırları vardır konuşmalarının. Bazen hani gittikleri ülke hakkında konuşmazlar, genel olarak konuşabilirler. Ama bir şöyle anlıyorum ben şimdi Council of Europe'un da sayfasına bakınca, Avrupa Konseyi'nin sayfasına, bayağı bizim işte çok uzun bir mahkeme üyeliği meselesi askıda kalmıştı bu 2016, 2017, 2018 döneminde. Nihayetinde bir Türkiye'den de bir mahkeme üyesi seçilebildi. Onun ayarladığı bir şey öyle görünüyor. Çünkü öyle teşekkür ediyor falan başkan.
Hı hı.
Ayarladığı bir şey içerisinde geliyor. Şimdi de Adalet Akademisi'nde konuşacak. Yargıçlara seslenecek, bağımsızlıktan söz edecek. Ama biz şunu biliyoruz ki aslında siyasi erk Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarından hoşlanmadığı zaman çöpe atabilen, yok varsayabilen, uygulamayan, uygulamamakta direnen ve hani bunu bir şeye de dönüştüren, yani başka mahkemelerce de göz ardı edilmesini sağlayacak bir etki yaratan bir biçimde yaptığı bir yerde acaba konuşmasının metni de yayınlanmış. Öyle bir metin midir konuşulacak olan, yoksa aslında başka bir şey midir? Buna bakmak lazım. Onlarla konuşuyorsanız, üniversiteye gidiyorsanız o zaman sivil toplumun kaygılarını ve şeylerini de dinlemeye bence mecbursunuz. Hani buna yanıt verilmemiş, büyük ihtimalle yanıt da verilmedi. Hani nasıl bir, yani bana gelen bir bilgi yok. Dolayısıyla çok şaibeli bir ortam yaratmaya gerek yok. Bu ülkede hukukun üstünlüğünden ayrıldığını söyleyen zaten Avrupa Konseyi'nin diğer yapıları ve şeyleri içerisinde sanıyorum buraya gelindiğinde başka türlü davranmaları gerekir. Yani halihazırda yükümlülüklerini yerine getirmeyenleri teşvik edecek, onları onurlandıracak bir şeyden ziyade aslında dikkate almalarını sağlayacak eylem biçimleri, hareket biçimleri gerekir.
Hı
Yani bunu yapmayacaklarsa o zaman biz bu mahkeme yani nasıl bir şey, yani hani insanların algılarında bir inançsızlık yaratmamak gerekir. Adalet mekanizmasının hiçbir kalemi, hiçbir şeyi, aşaması aslında bunu yaratmıyor olması lazım. AİHM de bunlardan sorumlu ve başkanı düzeyinde temsil ediliyor. Ne bileyim ben, bir eğitim programı için hani gelmesi de bilmiyorum yani, çok emin değilim. Çünkü dünya kadar eğitim de görüyorlar.
Ya bizi
Bu kadar dünya kadar eğitimin içerisinde ortaya çıkan sonuçlara baktığımızda bu mesafenin ne kadar ayrıldığını, ne kadar ikincileştirildiğini, hatta aslında uygulamamak için elinden gelen şeyi gösterdiği bir şeyde, yani kararların infazı bakımından çok kritik kararların, yani Türkiye'de aslında otoriterleşmeyi pekiştirecek, insan hakları ihlallerini meşrulaştıracak bir biçimde uygulamama halinin başka türlü ele alınması gerektiğini düşünüyorum ben. Onu da o bağımsızlık kapsamı içerisinde yapabilmeyi becermeliydi bence.
Evet.
Hani o yüzden kırılıyoruz biz. Hani çünkü lazım olan o, yani o duruş.
Zaten pek çok insanın getirdiği eleştirilerin başında bu geliyor. Yani bir eline yüzüne bulaş, yani aman dur, tarafsızlığımızı da korumaya çalışalım ama bir yandan da tabii aidatları da toplamamız lazım. Yani böyle bir mevcut şeyde aidatları toplamaya çıkmış yönetici edasından biraz daha farklı <laughs> bir çizgide Türkiye.
Tabii ki. Evet. Evet ama o kadar tehlikeli ki Çağlar bu. Yani hani bu tehlikeyi artık hani herkes görüyor, yazılıyor, çiziliyor. Mesela ben Birleşmiş Milletler'in içerisinde mesela bu tartışmaların başlamış olduğunu şey yapıyorum ve Avrupa Konseyi'nin bu kadar önemli bir mekanizmasının bu tartışmalardan vareste davranıyor olması ve kendisine dair bir stratejisinin olmamış olması bence son derece bir zayıflık meselesi. Dolayısıyla bu mekanizmaların hani o sözleşmenin kıymetini, değerini ve azaltmıyor olması lazım. Hiçbir şeyin artık. Dolayısıyla bu mekanizma yaramıyorsa bu mekanizmanın nasıl iyileştirileceği ve nasıl güçlü hale geleceği ve hani bu mekanizmaya bağlılığını ifade etmiş olan devletlerin nasıl zorlanacağı meselesine de yeniden herhalde bakmak gerekiyor gibi geliyor bana. Geldiğimiz noktanın hani bu tartışmaları çoğaltmak, bu mekanizmaları, sözleşmeleri değil, insan hakları sözleşmelerini ve değerlerini değil, ona sahip çıkarak onu korumakla yükümlü olan mekanizmaların etkinliğini ve şeyini tartışmak.